Sadık'ı her sene karşılıyoruz. Bu sene de 2023 senesi de karşılamak nasip oldu. Her sene gözlerimiz yollarda. Sadık'ı dört gözle bekliyoruz. Geliyor burada eşiyle beraber yuvasını kuruyor. Bu sene biraz erken geldi. Mart ayının ortasında geldi. Herhalde bu iklim değişikliği Sadık'ı da etkiledi. Mahalleli olarak yolculayacağız inşallah. Buraya gelmesi bizi sevindirdi. Sadık buraya normalde onun yuvası Edirne'mizin en büyük sinagogu olan sinagogun oradaydı. Orada Kendi değiştirdi yuvasını. 2015 yılından beri burada yuvasını eski kozağın ipek böceği üretilen bu eski metruk binada yuvasını yapıyor. Biz de memnunuz. Görüyoruz gözümüzün önünde.
Bundan bir 9-10 sene evvel buraya Koza Mektebi'nin üstüne, Koza binasının üstüne, metruk halde bulunan binanın üzerine leylek yuva yaptı. Tabii biz o zamanlar şaşırmıştık. Daha sonra kendisi burada çoğaldı, yavrularını aldı. Buradan sonra göç etti. Göç ettikten sonra tekrar bahar olduğunda tekrar geldi. Mahalleli olarak bizler şaşırdık, sevindik. Daha sonra tekrar göç etti, sonra tekrar geldi. Hatta daha sonra buna biz Sadık adını verdik. Çünkü buraya devamlı geldiği için Sadık Leylek demeye başladık. Bu sene de geldi. Baharın müjdecisi olarak biz Sadık Leylek'i artık mahalleli olarak gökyüzünde arar oluyoruz. Hatta Edirne'den hanımefendiler özellikle geçen haftalarda gelmeden önce hocam leylek geldi mi, hocam leylek geldi mi diye buraya gelenler, telefon açanlar, sosyal medyadan ulaşanlar bayağı bir Sadık Leylek'in fenomenleri arayanları, soranları var.